Hususen Meşkûre annemizin ve şu anda konuşmakta olduğumuz Nurbaki hocamızın ruhaniyetine de selam ederek başlamak isterim. Cemal Nur annemiz burada, diğer dostlarımız Veysi abiyi de buradan hürmetle bir kez daha muhabbetle selamlamak isterim. Veysi abi anlattı. Aslında bana söyleyecek çok da bir şey kalmadı ama madem öyle uygun gördü Cemal Nur annemiz, biz de devam edelim. 1993 yılından itibaren hocamın İstanbul hayatı başlayınca daha çok birlikte olduk. Ben o vakitlerde Zafer Dergisi'nde İstanbul sorumlusu olarak çalışıyordum. Hocamız ise derginin başyazarlığını yapıyor idi. Ben kendisinden yazı almak üzere gittiğimde o günkü şartlarda elden alınıyordu malum. O vesileyle birebir tanışmıştım ama daha evvel Adapazarı'nda bir konferansta izlemiştim. Derginin bir konferansında. İnanılmaz gelmişti bana. Hani böyle şehinşah diyorlar ya, şeyde kürsüde böyle büyüyen, anlatırken böyle kanatlanan bir duygu hissettim. Dedim ki ya hoca ile ben herhalde hiçbir zaman böyle yüz yüze gelerek bir şey soramam, muhatap olamam gibi düşünmüştüm. Yani o kürsüdeki böyle kanatlanmasını, mevzunun aziziyetini, anlattığı konunun azizliğini üstüne giyinerek anlatıyor olmasını, yani bir nevi posta konuşur gibi konuşuyor olması konusu bende müthiş bir böyle geri çekilme duygusu yaşatmıştı. Belki onun bir ızdırari duası olarak daha sonra çok yakın olma fırsatını Cenab-ı Hak lütfetti. 1993 yılından itibaren İstanbul'da birlikte olmaya başladık. Üsküdar FM Radyosu'nda ki orada Cemal Hocamızla da programlar yaptık. Gelen dostlarımız da, beraber gelen dostlarımız da hatırlayacaklardır. Gönüllerde Gezinti adıyla bir radyo programı yaptık. Haftada bir olmak üzere. Çok sevildi, çok dinlendi. Hocamız orada çok önemli açılımlarda bulundu. Buradan kitaplar da çıktı aslında. Mesela Veliler Deryası'ndan Katreler adıyla Damla Yayın Evi'nde yayınlanmış olan kitap Üsküdar FM Radyosu'ndaki hoca ile olan söyleşilerimizden zuhura geldi. Nur Dolu Geceler kitabı yine bu radyoda konuştuklarımızdan zuhura geldi. Aynı zamanda yine Moral FM radyosunda programlar yapıyor idik hocamızla. Orada da İlim Pınarı'ydı programımızın adı. Burada yapılan programlar da daha sonra Mehmet Paksu'nun editörlüğünde Peygamber Çizgisinde Yaşamak adıyla, değil mi Veysel abi, kitaplaştı. İlim açısından İmanın Altı Şartı adıyla kitaplaştı. Yani hocamızın Ankara'dan İstanbul'a geliş ayağında da aslında çok verimli bir zaman dilimi oldu. Onlar kitaplaştı ve şu anda kütüphanelerimizde ve takipçilerinin ellerinde bulunuyor.
Hocamız İstanbul'a geldiğinde bize İslam annelerinden, İslam yücelerinden anlatıyordu ama sanki böyle onlarla beraber oturup kalkmış gibi anlatıyordu hocam. Hani böyle normal bir kuru siyer kitabından anlatılan sadece maddi veriler üzerinden bir anlatımdan ziyade Hazreti Esma'yı diyelim ki anlatıyor ama sanki onunla berabermiş gibi anlatıyor. Bu çok ilgimi çekmişti. Ya bunun anlatılması gerekirdi diye düşünmüştüm. Ev sohbetlerine de başlamıştık. Bazı dostlarımın evlerine giderek orada mana sohbetleri de yapılıyordu. Bunları acaba radyo adına bir konferansta dönüştürebilir miyiz? Dergi adına, o zaman dergide de aynı zamanda çalışıyordum, radyo programcılığı yanı sıra. Dönüştürebilir miyiz diye düşünüp hocamıza teklif götürünce hocamız bundan çok mutlu oldu. Ve İstanbul'da İslam Anneleri Konferansları adıyla bir konferans başlatmış olduk o günkü şartlarda. Bu kolay da bir şey değildi. Yani internet, iletişim, cep telefonu vesaire filan işte olmadığı zamanlarda olan bir durum. Çok katılım oldu bu şeylere. Fatih'te başlamıştık Feza Sineması'nda. Daha sonra Renkli Düğün Salonu'nda devam ettik. Ardından Altunizade Kültür Merkezi'ne taşındı. O büyük salonlar böyle hınca hınç doldu ve sanki böyle hocamın o anlatımlarıyla salon kalktı geri indi. Ve o anlatılan İslam annelerinin her birisi içinde Yusuf Benefşe bir tablo hazırladı. O tabloyu da ilk kez tertip edilen o tabloyu da orada ziyaretçilerin önünde onlarla tanıştırılmış oldu. Bu İslam Anneleri Konferansı'na şu anda ismini söylesek hepinizin bileceği önemli yazarlar daha sonra hocamın anlatmış olduğu o tohumlar, saçmış olduğu o tohumlar daha sonra romanlaştı. Mesela bunlardan birisi Sibel Eraslan'dır. Sibel Eraslan'ın İslam yüceleriyle, anneleriyle ilgili yazdığı romanlar, Hazreti Hatice annemiz, Hazreti Asiye annemiz gibi diğer romanlarını hatırlayın. Sibel Eraslan'ın o romanları İslam Anneleri konferansında hocamızdan dinlediği verilerle, tohumlarla oluşan bir şeydi. Yani öyle bir şey ki bu kendini Kur'an'a, İslam'a, hakikate, marifete, irfana adayan kişilerin gönüllerinde diğer gönüllere saçmış oldukları bu rahmet tohumları, bu ilim tohumları o günle sınırlı kalmıyor. Daha sonraki zamanlarda da neşünema buluyor. Yani Sibel Eraslan'ın gönlünden o romanların çıkmasının tohumları orada atılmıştı ve hatta büyük ilgiyle izleniyordu. Burada 8 yüce İslam annemiz anlatıldı. İlki Hazreti Esma annemizdi. Sonra Hazreti Nesibe annemizdi. Hazreti Sümeyye annemizdi. Hazreti Amine annemizdi. Hazreti Hatice annemizdi. Hazreti Fatıma annemizdi. Hazreti Ayşe annemiz ve Hazreti Şeyma annemizdi. Bunlar da İslam anneleri Nurdan Anneler diye de kitaplaştı ardından ve çokça da okunmuş oldu. Hocanın şöyle bir ızdırabı vardı. Biz bir araya bir yerlerde geldiğimizde hanımefendi kardeşlerimize soruyor. Diyelim ki isim Esma diyor. İslam tarihinde kaç Esma var kızım biliyor musun gibi bir şey olunca bilinmediği ortaya çıktı. Bu bir ızdırap olarak da açığa çıktı. Dolayısıyla bir nevi İstanbul'da gençliği İslam anneleriyle hocamız tanıştırmış oldu. Bu seri konferans bitince İslam Yüceleri adıyla da ayrıca bir konferans serisi devam etti. Aynı zamanda ulusal bir gazetede hocam yazılar yazıyordu. O günkü şartlarda tabii internet olmadığı için haftanın bir günü hocam uygun olan günü söylüyor, randevu veriyor. Ben evine giriyorum. Hocam irticalen söylüyor. Ben onları kendi elimle işte hemen böyle hızlıca yazıyorum. Sonra eve geliyorum, evde daktilo ediyorum. Ertesi gün gazeteye faks yoluyla gönderiyorum. Bu gazetedeki yazı bu şekilde oluşuyor. Fakat burada şey dikkatimi çekiyordu. Sanki o yazdıracağı yazı hocanın zihninde noktasına virgülüne kadar tamamen duruyordu. Hiç geri dönerek şu cümleyi düzeltelim evladım, şöyle yapalım falan gibi bir şey dememişti. Sanki böyle bir yerden bakıyor da söylüyor gibi bir şeydi. Çok hayret ederdim o yaşlarda. Yani yazdığınız bir yazının uzun paragraflarında geçmiş zaman kipi, şimdiki zaman vesaire falan düzeltmeler olmaz mı? Yani hani bir düzeltmeye ihtiyaç olmayacak şekilde cümleler kuruyordu. Daha sonra bu yazılarda Kutsal Mücadelem adıyla kitaplaştı. Onu da bulmak mümkün. Zafer Dergisi'nde bilindiği gibi çok cesur yazılar yazdı. Gençliğin imanına kastedenlere karşı yazılar yazdı ve bunlar da çok sevildi. Daha sonra hocam dedim ki ya bunlar dergi sayfeleri arasında kalıyor. Bunları da kitaplaştırsak acaba nasıl olur dedim. Hocamız bundan da mutlu oldu. O yazıları da toparladık. Bir sıraya koydum. Hocam kendi eliyle onları düzeltti. Çamlıca'ya gittim. Ve oradan da şey çıktı. İmanla gelen ilim 1 ve imanla gelen ilim 2 şeklinde isimlendi. Onlar da kitaplaşmış oldu. Hocamın vuslatından sonra hani sevenleri, talebeleri, uzak yakın tanıyanlarla ilgili de bir hatıra çalışması gibi bir şey yapmayı istedim. O sıradaki o heyecanları alabilmek bakımından bu da kitaplaştı. Gerçek Aşık, Gerçek Alim Haluk Nurbaki adıyla kitaplaştı. Orada hem mana evlatlarının hem uzaktan tanıyanların, sosyal açıdan tanıyanların, bir yerde yolu kesişen insanların söyledikleri var. Biraz sonra daha imkan olursa kısaca onlardan birer cümle söyleyeceğim. Onlar, o cümlelerin sahiplerinden birisi de Cemalnur Sargut hocamızdı zaten. Bu girişten sonra hani beraberlik zamanımızda hani bu kimdir, ne anlatıyor diyenler için en azından hani 93 yılından hocamıza olan beraberliğimizin bir girizgahı gibi olmuş olsun. Ben Haluk Nurbaki hocamı 19 özelliğiyle tanıdım. Yani bunu da böyle daha net söyleyeyim diye not aldım. Yani 19 maddede buna sığar mı? Elbette tabii ki sığmaz ama benim açımdan 19 maddede bir mukaddime yapılabilir, bir girizgah yapılabilir, anlatılabilir diye düşündüm ve 19 madde çıkardım. Bu 19 madde yani Haluk Nurbaki hocamı benim gözümde anlatan, o bir muvahhid olan insanı, o tevhid insanını, o şirke düşman olan insanı, o faali kainata düşman olanlara düşman olan o insanı anlatan 19 madde ile söz söylemek isterim. Birincisi hocamın bence en önemli özelliklerinden birisi değerli Hazirun, ilme öncelik vermesiydi. Yani Haluk Nurbaki hocamın benim açımdan en önemli özelliği önceliğinin ilim oluyor olmasıydı. Yani pek çok şeyi anlatır ama onun önceliği her zaman ilim olmalıydı ve her defasında kendini güncelliyordu. Belki Veysi abim girişte de anlatmıştır, kaçırmadıysam bütününü izledim ama mesela Almanya'dan gelen ilim adamlarından üniversite tahsili sırasında almış olduğu güncel bilgileri Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini anlatırken, diğer hakikatleri anlatırken henüz lise kitaplarında okutulmaya başlanmadan hocam atomu, parçacıkları, şipin hareketlerini, elipsleri değil mi? Mesela onları kitaplarında örnek olarak vermeye başlamıştı.
Evet.
Hocam ilim önceliğine sahipti. İstanbul'daki üniversite hayatı sırasında ilim mahfilleriyle de irtibat halindeydi. Diyelim ki Şemseddin Yeşil Hazretleri'nde mesela hadis derslerine gidiyormuş böyle Osmaniye Camisi'nde. Yani Ehl-i Beyt muhabbetini, Ehl-i Beyt sevgisini kendi efendisinden, Faik Efendi'den almış olduğu o cereyanı ve sahibini anlattığı o muhabbeti Şemseddin Yeşil Efendi ile de takviye etmişti. Ama hocam aynı zamanda ilme öncelik verirken vermiş olduğu o ilmi aksiyon haline de çeviren bir insandı. O aksiyon haline çevirmek de o günkü şartlarda Büyük Doğu'da gerçekleşti. Necip Fazıl'la beraber Büyük Doğu Derneği'ni kuranların arasında yer alıyor hocamız. Oranın bir yazarıdır. Orada çok ilginç şeyler söylemektedir ve bu takip edilmektedir. Bir doktorun imani yazılar yazması o günkü şartlarda inanılan bir şey değildir. Genelde Müslümanlar, işte dindarlar daha çok temizlik işlerini yapan, bir yerlerine böylesine çalışan insanlar. Bir de ayrıca bireysel hayatında, ferdi hayatında dindar bile olsa dindarlar, makam sahibi dindarlar dindarlıklarını ifşa edemiyorlar. Onları zahire getiremiyorlar, zuhura çıkartamıyorlar. Böyle bir dönemde Haluk Nurbaki hocamız TRT'de ve başka yerlerde güçlü bir biçimde imanı vermiş olduğu cesaretle, onun vermiş olduğu kavi olmakla, o metin, Allah'ın metin ismiyle bölünmekle, Aziz isminin üzerinde tecelli ettirmekle ilmin de vermiş olduğu güçle, manada aldığı enerjiyi hocam her yerde asla dindarlığını saklamıyor. Bulunduğu her mecrada devlet güçleriyle olan oturup kalkmalarıyla da beraber o günün onların tümüne Kur'an-ı Kerim'i anlatıyor, Cenab-ı Hakk'ı anlatıyor, Peygamberimizi anlatıyor ve dindarlığını asla gizlemiyor. Ve bazen de bunu şiddetli bir biçimde anlatıyor. O günkü zamanlarda yani Hazreti Peygamber'i istihfaf eden karikatürler, yazılar vesaire, ismini şöyle benim ama hatırlayacağınız kimi böyle dolaşan yazılara hocam dergide şiddetli bir biçimde karşı çıkıyordu. Ve eğer böyle böyle değilse ben diplomamı yırtarım şeklinde bir cesaretle karşı çıkıyordu. Böyle hocamızın enteresan yanları var. Bunu tabii ki ilme verdiği önceliklerle, ilimden aldığı güçle, imandan aldığı cesaretle yapıyordu. Yani hocamız ilim önceliğiyle anılması gereken bir kişi olarak görünüyor. İkinci olarak da hocamız bize sohbetlerinde asla yargıya düşmeyin diyordu. Yani insanları yargılamayın. Yargıç olan Allah'tır, hakim olan Allah'tır, insanları muvahaze edecek olan Allah'tır. Siz filanın saçı açık, Belikinin duruşu böyle, onun sözü böyle, kıyafeti böyle, kimi palas giyiyor, kimi işte atlas giyiyor filan diye asla bir yargıya düşmeyin. Yargı işi kulun işi değildir. Kul yargıya da başladığı zaman, yani başkasını yargıya başladığı zaman kulluk çizgisinden çıktığını fark etmeden bir tanrılık iddiasında bulunduğunu bize aslında ima ediyordu. Çünkü başkasını yargılamak için senin ondan üstten olması lazım. Bu bir kibirdir, kibriya olmaya yeltenmektir, bir ego davranışıdır. Dolayısıyla hoca bize sohbetlerde ilk söylediği asla kimseyi yargılamayacaksınız, kimsenin hayatıyla ilgili bir şey söylemeyeceksiniz diyordu. Bize yargıyı yasak ediyordu. Hocamın ikinci özelliği bu. Kur'an'ı bilimsel gerçekleriyle anlatmak hocam için çok kıymetliydi. Çünkü o günkü gençlik buna çok ehemmiyet veriyordu. Üniversite gençliği İslamiyet'i bilim dışı olarak görüyor. Yani bilim ayrı bir kategori, din ayrı bir kategori gibi görüyorlar. İlimle dinin ayrıştırılmış olduğu bir dönemde hocam dinle ilmin ayrılmayacağını, İslam'la ilmin ayrılmayacağını orada bilimsel gerçeklerle anlatarak insanlara ulaşıyordu. Bilindiği gibi Diyanet Vakfı yayınlarında da Kur'an-ı Kerim'den Bilimsel Gerçekler adıyla da değil mi hocamın böyle çaplı bir kitabı da vardır. Asr-ı Saadet'i işte girişte söylediğim gibi bütün incelikleriyle anlatmaya çalışıyordu. Oradaymış gibi yaşıyordu. Beşinci özelliği Fahri Kainat Efendimiz'e Veysi abimin anlattığı gibi aşkla bağlılık idi. Bu bağlılık hani başkalarına görülemeyecek tarzda bir şeydi. Yani böyle Fahri Kainat Efendimiz'in, Hazreti Peygamber'in olan aşkı temelsiz bir aşk değildi. Yani onunla böyle yaşayan bir aşkı. Ve Fahri Kainat Efendimiz'in adını söylerken böyle sesi titrer, boğazında düğümlenmeler olur. Böyle gözlerinde bir boğulanma olur. Sanki böyle uzun yıllardır ayrı kaldığı birinin adını anmakla sanki vuslat etmiş gibi bir duygu yaşar. Ve Hazreti Peygamber'in, Fahri Kainat Efendimiz'in adının her geçtiği noktada Ağlamamak için kendisini zor tutuyor ama bu gözüyle ilgili aslında yüreğinden ağladığı da anlaşılıyordu. Yani böyle gönlü kırık, hasretle dolu Hazreti Peygamber'e bağlılığını anlatabilirim. Ben öyle gördüm. Veysi abim de öyle anlattı. Ehl-i Beyt'ten yana gönül ve tavır koyma meselesini çok önemsiyordu. Ehl-i Beyt'ten yana mısın değil misin sorusunu insan kendi gönlüne sormalı. Başka başka mazeretlere, Ehl-i Beyt'e kastedenlere, kıyanlara, evrenlerin en büyük hicranına, peygamber evlatlarına, hane-i saadet'in evlatlarına kıyanlara karşı bir gönül koyacağımızı muhakkak söylüyordu. İslam annelerini anlamak ve örnek almak konusunu çok önemsiyordu. Nezaketi İslami diye bir kavramı sıklıkla kullanıyordu. Bir şehirden bir şehire gidildiğinde oranın mana sahipleriyle bir selamlaşmak şeklinde onların türbelerine, yanlarına gitmeyi önemsiyordu. Biz birkaç kez Ankara'ya gittiğimizde muhakkak Hacı Bayram Veli'ye uğradıktan sonra kendi işlerimize giderdik. İstanbul hayatında kendisini ziyarete gelmek isteyen öğrencilerine de kendisine gelmeden evvel Koca Mustafa Paşa'daki çifte sultanlar, yani Hazreti Peygamber'in torunları, Hazreti Hüseyin Efendimizin torunlarına, Zeynep ve Sakine annelerimize, yani çifte sultanları diye anılıyor. İstanbul'un mana merkezidir, kalbinin mana merkezi diye de tanımlar hocam onu bir yazısında. Oraya gidilmesini, sonra gelinmesini söylerdi. Bunu bir nezaketi İslamiye olarak sayardı. Ve hatta biz bayram namazlarını hocamla Çifte Sultanlar Camisi'nde kılar. Önce onlarla bayramlaşır, sonra başkalarıyla bayramlaşırdık. Yani kendimize ya da işte diğer aile fertleriyle. Yani bunu bir nezaketi İslami. Önce annelerimize gitmek, önce annelerimizle bayramlaşmak gibi bir nezaketi İslamiye sahibiydi. Gariplerle dostluğu çok enteresandır. Yani hocam böyle tanınan birisi, şöhret insan, televizyonlar, gazeteler, yazdığı ekler, yolda herkes tanıyor, bir şey söylemek istiyor vesaire filan. Halkın arasında dolaşıyor, AVM'lere gidiyor, beraber Üsküdar'a iniyoruz, bir çay bahçesinde çay içiyoruz vesaire. Yani böyle halktan kopuk, korunan ve böyle hani korumaları olan ve insanlardan kaçan bir yapı değil, halkın içerisinde olan bir yapıdaydı. Böyle de olunca tabii hocam böyle meczupları çok, ondan sonra garipleri çok. Biz bir Hacı Bayram Veli'ye birlikte gitmişken hocam daha o merdivenlerde şimdiki hali değil, daha önceki hali böyle çıkarken o rampayı, o da böyle mezunlar olmuştu. Onların hepsini tanır muhtemelen Veysi abi. Bunlar böyle sanki 100 yıldır görmedikleri bir sevgililerini görmüş gibi nasıl böyle dört nala böyle koşuyorlar hocama. Ne olduğunu anlayamadım. Korumam mı gerekiyor hocamı? Onlarda ne yapmam gerekiyor? Bilemediğim bir durum olmuştu. Hocam onlar sarılıyorlar. Hocam da onlara sarılıyor. Ama böyle yüzleri karışık. Birinin işte suratında çıbanı var, o birinin başka bir şeyi var. Yani ben böyle biraz kendimi geri durma duygusu geldi bana.
Onlar nasıl sarılıyorlarsa kendine onlara öyle sarılmış. İşte hocamın böyle meczupları ve garipleri her yerde var. Afyon'da var, İstanbul'da var, Ankara'da var. Onlara yakın duruyordu. İnfak ehli olmasını zaten söylemek gerek yok. Namaza azami özen gösteriyordu. Sürekli bir gayret sahibiydi. Yani o gayret sahibi olmak nasıl anlatılabilir? Belki bir minik hatırayla anlatabilirim. Hani süremde çok aşmayayım hocam, herhalde bitiriyorum, toparlayayım o zaman. Anladım hocam. Mesela son konferansı Türk Edebiyatı Vakfı'nın Kadıköy'deki şubesinde olacaktı. Yunus'un evi diye orada bir yer vardı. Malumunuz Yunus Hazreti Mevlana Şemiri'nin emriyle bildiğimiz Tevfik Baba da orada aynı zamanda sohbetler ediyordu. Bir gün hocamız sohbet ediyordu. İhvan orada toplanmış. Hocamı bekliyorlar. Ben de hocamı almaya gittim ama hocam gelecek hali yok yani. Merdivenlerde inecek hali yok. Koluna girdik iki kişiyle. Böyle merdivenleri tek tek inmeye çalışıyoruz. İçim dayanmadı. Dedim ki ya hocam gitmesek mi acaba? Yani bu hal gidilecek bir şey değil. Hocam bana döndü. Dedi ki oğlum Allah hasta olduğumu bilmiyor mu dedi. Ben <laughs> o sırada anlayamadım tabii yani. Allah hasta olduğumu bilmiyor mu? Yani Allah hasta olduğumu bildiği halde oradaki gönüller bir şeyi duymak üzere orada toplanmışlarsa benim görevim gayret ehli olmaktır. Onların kalp niyazlarını cevap vermektir. Cenab-ı Hakk'ın onlara söylemem istediği bir şey varsa onu onlara ulaştırmaktır şeklinde. Hüsnâ-i tasdik özelliği önemli. Korkusuz ve cesur olmasını söyleyebilirim. İnanılmaz bir şefkati var. Aşk ehli olduğu zaten malum. Bir de Yüce İslam büyüklerini de ayrılık gözetme demişti. Benim için bu çok kıymetli. Dadırdığı program yapıyorduk. Diyelim ki Hacı Bektaş Veli, Abdülkadir Geylani, Hazreti Mevlana, Hazreti Şemsi, yani Hazretleri anlattı. Bana bir tek hatırlatmada bulundu. Ne istersen sor ama bir tek şunu yapma dedi. O benim için çok kıymetli. Birini anlatırken bir başkasıyla kıyas ederek anlatma. İslam yüceleri birbirleriyle kıyas edilmezler. Birini anlatırken evrende sadece o varmış gibi hürmetkar anlatılmalıdır. Dolayısıyla kimi o hafta sorarsan sor ama birbiriyle kıyas ederek sorma demişti. Dolayısıyla İslam büyüklerini, yücelerini, alimlerini ayrım yapmadan biz bir yere sahip olsak bile, bir meşrebimiz olsa bile onları ayrım yapmadan sevmemiz gerektiğini, bu da bir İslami terbiye gerektiğini söylemişti hocam. Her zaman ahlak-ı Muhammedi hedef olarak gözetmiştir. Benlik ve kibirden uzak kaldığını ben o kadar zaman yanında bulunduğum için söyleyebilirim. Kendisini övenleri dinlemezdi mesela asla. Yani övgülü sözler söyleyenleri duymak istemezdi. Çokça karşılaştım radyoda başka yerlerde gelenlerle. Hocam biz sizin işte annem siz tedavi ettiniz. Sizin kitaplarınızla ben mümin oldum, şöyle oldum, böyle oldum falan diyenleri böyle duymamazlığa gelir, sözü başka bir yere getirirdi. O zaman çok meşhurdu. Mim Kemal Ülker Moral FM'de program yapıyordu. Şimdiki halinden daha önceki ya, bilimsel açıdan meşhurdu. O aynı şeyleri anlattı. Diyor hocam dinledi dinledi, Allah razı olsun. Hani böyle şu kitabınızı okudum diyor Cem Kemal Hoca, bunu böyle yaptım ya da başkaları gibi. Sen hocamı bu 19 maddede özetleyebilirim. O kitapta zaten çokça söylenmiş. Mesela Ankara'daki sohbetlerine katılanlar arasından Aydın Menderes'i söylemek lazım. Değil mi? Mehmet Yazar'ı söylemek lazım. Hasan Celal Güzel sohbetlerinden istifade etti. Muhsin Yazıcıoğlu sohbetlerinden istifade etti. Hocam bulunduğu yerde herkese bir şey söyleme ihtiyacı hissetti. Ruhaniyetine her iki büyüğümüzün de bugün konuşmakta olduğumuz selam olsun. Muhabbetlerimi arz ederim efendim.